Herkese merhaba, izometrik alıştırmalarımızdaki bir sonraki örneğimize hoş geldiniz. Şimdi şeklimde gördüğüm gibi öncelikle burada yarıçapı yirmi, yani çapı kırk olan bir elipsim var. Toplam genişliğimin yetmiş olduğunu söylüyor. yetmiş eksi kırktan otuz. İki tarafa da on beşer birimlik line'lar atarak başlayacağız öncelikle. on beş yazdım. Geri doğru yüz birim ilerledim. Yukarı doğru seksen birim bir yüksekliğim var. Sonra ön tarafa doğru bir yirmi birimlik genişliğim var en arkadaki parça için. Öncelikle yapmamız gereken ön tarafı bir tamamlamak. Bizim ortada çap değeri kadar kırk birim çap değerimiz boşluğumuz var. İlerletiyorum biraz mouse'umu. kırk birim sonrasında on beş birimlik bir line atıyorum. Yukarı doğru da otuz birim yükseklik çıkıyorum. Geriye doğru yine yüz birim yapıyorum ve burayı bırakıyorum. Arka tarafı daha sonra trimleyeceğiz. Bu üst tarafı tamamlayalım. Toplam genişliğimiz yetmişti. Buraya yetmiş birimimizi giriyoruz. yirmi birim enimiz vardı. yirmi birimi girdik. Yine yetmiş birimlik line'ımızı atıp kapattık. Öncelikli olarak yukarıdan aşağı doğru bizim ilk circle'ımızın, merkez, circle'larımızın merkezine gelecek kadar yirmi beş birimlik bir uzunluğumuz varmış. En arkadan yirmi beş birim öncelikle aşağıya iniyorum. Sonra merkez noktası olarak belirleyeceğim bu line'ı atıyorum ve kapatıyorum. Bu ortadaki çizgimizin bir center line olduğunu biliyorum. Rengini değiştirebilirim. Benim için ayırt etmesi daha kolay olur. Arkadaki parçamın uzunluğu seksen. Ön tarafta otuz birim yüksekliğim vardı. Az önce yirmi beş birim aşağı doğru inmiştim. Yani bize elli kalmıştı. Tekrar yirmi beş birim daha aşağı iniyorum elliye tamamlamak için bu arkadaki yüksekliği. Şimdi ön tarafı yapalım. otuz birim yükseklik aldım. F beş ile yönümü düzelttim ve arka tarafa doğru bunu uzatıp kapatıyorum. Yine line'ımı aktif ettim. on beş birim içeri girdim ve ön taraftaki parçamı da kapattım. Aynısını sağ taraf için de yapacağım. Tekrar line'ımı aktif ediyorum. Ortadaki iki çizgiyi birleştiriyorum. Bunu kendime bir center line olarak alacağım. En sağ arkadaki yüksekliğim yirmi beşti. Yine sol taraf için de yirmi beş birim aşağı doğru ineceğim. T R Enter dedim. Trim komutumu aktif ettim. Arkadaki fazla parçayı sildim. Şimdi Ellipse'den Axis End'i seçiyorum. Komut satırımdan IsoCircle'ı aktif ettim. Bu ortadaki çizginin midpoint'ini yakaladım. F beş ile düzlemimi değiştiriyorum ve benim yarıçapım yirmi idi. yirmi değerini giriyorum. T R Enter yani trim diyerek fazlalıklarımı siliyorum.
Şimdi bu yukarıdaki yarım circle'ı aşağı doğru kopyalamam gerekecek. Copy komutumu aktif ediyorum. Midpoint'inden yani center'ından tutuyorum. F beş ile düzlemimi değiştirdim. otuz birim aşağı indim. Şimdi de bu fazlalık olan kısımları yine trim komutumu aktif ederek temizliyorum. Parçamızın ilk şekli hemen hemen hazır. Tekrar line komutumu aktif ettim. Şu arkadaki çizgiyi önce bir birleştirelim. Benim ortaya circle'lar atmam gerekiyor. Gördüğüm gibi kırk birim genişliğinde. Öncelikle kendime bir kılavuz çizgisi hazırlayacağım. kırk birim ilerledim. Bunun da rengini değiştirebiliriz. Sonrasında bu kırk birimlik line'ımın ucuna elipsimi ekleyeceğim. Şimdi çapı yirmi olan bir circle çizeceğim. Elips kısmından Axis End'i seçiyorum. Komut satırından IsoCircle'ı seçiyorum. Burayı tuttum. Sonrasında F beş ile düzlemimi değiştirdim. Eğer isterseniz bu aşağıdaki komut satırından diameter'ı da seçebilirsiniz ya da D enter diyebilirsiniz. yirmi birimlik çapımı girdim ve dairem hazır. Tekrar aynı komutu aktif edeceğim. IsoCircle'ımı seçiyorum. Aynı merkez noktasına sahipler. Yine diameter'ı seçiyorum komut satırımdan ve kırk yazıyorum. İkinci circle'ım da hazır. Bu ortadaki çizgiler kayboldu. Orada biraz atlama olmuş sanırım. Trimle arkada geride gördüğünüz çizgileri silmiştim. Copy komutumu aktif ederek en büyük daireyi kırk birim şeklinde arkaya doğru kopyalıyorum. Tekrar line'ımı aktif ettim. Üst taraftaki iki noktayı tutturdum. Ya da ön taraftan line'ımı başlatıyorum. kırk birim geriye doğru gidiyorum. Böylelikle daha önceki yaptığımız örneklerden bir, birazcık daha farklı ama aynı yöntemleri kullanarak farklı bir örnek yapıyoruz. Yine line diyerek isodash'i seçiyorum ve kesikli çizgiler atmak istiyorum dairemin center'ları için. Buradan da yine kesikli çizgimi attım ve hazırladım. Şeklimiz neredeyse hazır. Ufak tefek ekleyeceğimiz şeyler var. Yine F beş ile düzlemimi değiştirdim. Line'ımla yine kendime kesikli merkez çizgileri atmak istiyorum. Bunun için yine yirmi beş birim aşağı ve yukarı ilerliyorum. Properties panelinden de hem rengini hem de şeklimi değiştiriyorum çizgilerimin. Bunlar bana ölçülendirme konusunda daha büyük rahatlık sağlayacaklar. Parçam neredeyse hazır. Sadece birkaç trim işlemimiz var. Onları da en sonunda yapacağız.
Ön taraftaki kısım için de kendime bir center line atıyorum. Ölçülendirmemizi buradan daha kolay bir şekilde yapabiliriz. Şimdi Aligned'a geliyorum. Annotation'dan tüm ölçülendirmelerimi hazırlıyorum. Ön taraftaki dairemin çapının kırk olduğunu biliyorum ama bunu göstermenin farklı yöntemi olan Leader'ı kullanacağım. Leader'ı seçtikten sonra kendi değerimi yazıyorum ve Close Text Editor diyerek gösterimimi bu şekilde tamamlıyorum. Yine Aligned komutuma döndüm ve geri kalan gösterimlerimi yapmaya devam ediyorum. Ortadaki dairelerimizin çaplarını da bu center line'larımızın daireyle olan kesişim noktalarını baz alarak kolayca ölçülendirebiliriz. Şimdi bu gösterimde bazı şeyleri düzeltmek istiyorum. Ölçülendirme gösterimimde Dim Edit komutuma giriyorum. Sonrasında Oblique'i seçiyorum. Aynı yöne doğru, aynı düzleme bakan ölçülerimi seçiyorum. Enter'a basıyorum ve yüz elli birimlik açımı girerek ölçülerimi düzeltiyorum. Diğer gösterimler için de aynı yöntemi uygulayabilirsiniz. Eğer isterseniz ölçülendirmelerinizin renklerini de değiştirebilirsiniz. Hepsini seçtikten sonra Properties panelinin altında renk ve görüntü ayarlamalarınızı yapabilirsiniz. Şimdi şu ortada geride kalan kısımları trimleyerek ilerleyelim. T R Enter ile yine trim komutumu aktif ettim. Fazlalık olan parçalarımı siliyorum ve böylelikle şeklim hazır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.